Ses deneme bir iki üç. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk videomla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, YouTube'a mobilden başladıysanız biliyorsunuz mobilden başlayan tüm video konuları için bir ekran kaydediniz lazım. Ek-, en iyi üç ekran kaydediciyi gö-, göstereceğim bugün sizlere. Videoyu geçmeden önce destek amaçlı like atıp abone olabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar en iyi bana göre üçüncü ekran kaydedici bu. Ekran kaydedici ve ekran görüntüsü video recorder. Bunda hem ekran gö-, kaydedici aldı, alıyoruz. Aksine ve buradan montajımızı da yapabiliyoruz. Mesela şu fotoğrafı göstereyim sizlere. Buradan kırpma, buradan, e, video, e, biçme, buradan çerçevesini ayarlama, müzik koyma, e, emoji koyma, yazı yazma şeyleri gibi seçenekler var. Burada videolarımıza bakabiliyoruz. Burada megabaytları, hangi videoları çekmişiz buradan bakabiliyoruz. Ee, bunun, e, en iyi üçlüye girmesinin sebebi bence hem, e, indirme sayısı da güzel. Ortalama otuz altı bin yedi yüz doksan kişi dört buçuk, e, yıldız vermiş. Güzel bir yıldız oranı almış. Ücretsiz. Android on ve, e, için dahil ses kaydı. Android on ve üzeri olanlar, e, ses kaydı yapabiliyor. Android ve üzeri olmayanlar yapamıyor. Şimdi yorumları okuyayım. Birisi çok güzel, bu uygulamayı tavsiye ederim demiş. Herkes mesela yorumlarda bayağı iyi yapmış. Ve kasmıyor fazla. Bunu da söyleyeyim mesela. E, diğer uygulamalarda birazcık kasma yaşanabilir telefonunuz birazcık düşükse. Bunda düşük olmasa bile kasmıyor. E, iki, en iyi ikinci uygulamamıza geçiyorum. Bunu da, e, dört virgül iki falan, o dört virgül beşti ama bu dört virgül iki ama onu otuz bin kişi, bunu üç milyon kişi yapmış. Mobizen arkadaşlar, Mobizen de bayağı iyi bir ama bunda telefon iki bin on altıda çıktı bu da. Bunda telefonunuzun, e, e, birazcık eski sürümlerden kalmaysa, birazcık, e, eski bir telefonsa kasma yaşanır, e, hatta donma bile yaşanır. E, bunda dört virgül üç toplanmış, dört virgül iki değilmiş. Bunun yorumları da bayağı normal. yüzde yüz tavsiye ederim demiş. Bir aydır bu sorunu çekiyorum. Ne demiş? Uygulama gerçekten çok iyi. Doğrusu iyiydi. Böyle sorunlar ara sıra olabiliyor. Bazen, hatta bütün uygulamalarda oluyor ama bazen bazı uygulamalarda kalıcı uygulama. Ee, bu uygulamayı tabii, e, mesela şu ekran kayıcıya bakayım. Bu uygulamayı bazı cihazlar kullanabilir. Bunu da bazı cihazlar kullanabilir demiş. Bunu her cihaz kullanamaz. Zaten hiçbir cihazı her cihaz kullanamaz. on yüz milyon kişi bu ekran kayıcıyı kullanıyormuş. Bu da yüzde yüz bedava arkadaşlar, haberiniz olsun.
E, bu da bayağı iyi. Tabi bunda e, şey yapamıyoruz. Bunda maalesef e, montajımızı yapamıyoruz. Ancak şöyle bir şey söyleyeceğim bunun içinde. Bu uygulamada yani montaj sadece kırpma yapabiliyoruz mesela, diğer yani uygulama gibi montaj yapamıyoruz maalesef. Bunda da çok güzel bir özellik var. Mesela ben videoda bir yerde yüz, yüz webcam'imi göstermek istiyorum. Bir tarafta da göstermek istemiyorum yüz webcam'imi. Ee, istediğim zaman kapatıp istediğim zaman video içerisinde açıp kapatabiliyorum. Ee, o zaman son e, uygulamamıza geçiyorum. Bu bayağı iyi bir uygulama aslında. Ee, bunda bayağı bir yani bence çok iyi bir uygulama. Hemen geçelim. As As Sercan Recorder Video e, Recorder Lens. Bunu bir milyon dört yüz kişi dört nokta dört sanırım. Aynen dört nokta beşmiş hatta. O zaman diğeri e, bu o zaman dört nokta yedi falan. dört nokta altı. Şöyle hemen gelelim. Bunda yorumlar bayağı hepsi iyi. Neredeyse diyebilirim. E, bundaki özellikleri hemen anlatayım. E, bunda şöyle özellikler. Mesela ekranınızda mesela Mobizen uygulamasında şu e, videoyu çekiyorum diyelim. Hemen bir telefon geleyim. Yani mesela şu telefonunuzun şurasında şu mouse'la gösterdiğim kısımda Mobizen yazacak ve reklamını yapacak Mobizen. Mobizen şu alanda reklamını yapıyor olacaktır. E, ama e, ve orada küçük bir simge olacak. Hemen şu hatta şuradan göstereyim. Ha bak şu simge şurada duruyor gördüğünüz gibi. Şu simge kalkınca uygulama da kapanmış sayılıyor. Ama bunda o simgeyi e, kaldırdığımızda, şu simgeyi kaldırdığımızda hayli üstte bir pencere oluşuyor ve en oradan başlatıyorsunuz ve ondan sonra da video bitirdiğinizde uygulamanın kendi kesme yeri var, müzik ekleme yerleri var. Montaj yaparsanız ve o en son kapattığınız yeri kesebiliyorsunuz. E, bunda bence en iyisi bu. E, ben de mesela telefondan video çektiğim oyun kanallarım vardı önceden. Ben de bunu kullanıyorum. Tabii önceden Mobizen kullanıyordum. E, telefonumun kendi ekran kaydedicisi de var. Huawei'lerin belki aranızdan bazı kişiler bilir. Huawei'lerin kendi ekran kaydedicileri var ama onda durdurma, web, yüz webcam'i gösterme imkanınız yok maalesef. E, bir sonraki fotoğrafına bakalım şunun da. Şurada böyle on altı megapiksel, altmış F P S ve bin dokuz yüz yirmi bin seksen çerçevesinde e, ayarlayabiliyorsunuz en yüksek. Burada gördüğünüz gibi YouTube'da ve Facebook'ta canlı yayın açma, açma izniniz var. E, bayağı iyi. Neyse arkadaşlar, e, beni sevdiyseniz, bu videoyu sevdiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bu tarz içerikler devamlı gelmesini de istiyorsanız on like yeterli. E, bu yorumlarda bir ta sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız da yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bay bay.